Sert bir dolunayı atlattık mı? Daha atlatmadık. Aslında bir 3 gün daha çok net etkilerini göreceğiz diyor gökyüzü bize. Lakin şu anda Ay Jüpiter karesi var gökyüzüne hakim olan. O yüzden lütfen ani öfke patlamalarına, ani fevri tepkilere dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca özellikle yengeç, koç, oğlak ve teraziler yarın dahil olmak üzere böyle bir fazla action'dan uzak durun. Kalbinize iyi gelmeyebilir. Çok fazla yükselmemekte fayda var. Venüs hala Güney Ay düğümle kavuşumda ama kararlı bir şekilde Satürn karşıtlığına gidiyor. Para piyasalarına dikkat. Çeyrek bugün 9000 lirayı geçti. Dediğimiz gibi ufak bir çekilme ama tekrar yükselişe gitti. Ayın 10'u 12'sinden sonra özellikle çok daha ciddi yükselişlere gidebilir diyor yine gökyüzü bize. Elçiye zeval olmaz. Ben gökyüzünün elçisiyim biliyorsunuz. O yüzden yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bence gökyüzünü de dinlemekte fayda var. Dinleyenler hep kazandı diyoruz. Mars Akrep'te, kinden uzak durun. Çok fazla öfkeye kapılmayın. Çok fazla intikam alacağım diye de bence kendinizi parçalamayın. Tevekkül zamanı dostlar. Çünkü Satürn balıkta.